Bugün sizinle kitap kargosu açacağım. Evet, yine kitap aldım. Çünkü okudukça kitap alasım geliyor ve o yüzden kitap alıyorum. Verdim. Birisini B K M'den verdim. Birisini e, kitap yurdu muydu? Bu kitap yurdundan verdim. Kitap yurdunda indirim vardı. B K M'de yoktu herhalde. Yani şey olarak, özel olarak o yayında bir indirim yoktu. Aslında ilk noktadan verecektim ama ben ilk noktadan sipariş vere, verene kadar ilk noktadaki indirim bitti. Öyle olunca da dedim ki ikiye böleyim dedim. O zaman bir oradan bir oradan alayım dedim. Kaç aydır kitap almıyordum. Çünkü kaç aydır kitap okumuyordum. O yüzden bugün aldığım kitapları açıyorum. Bu arada B K M verildi mi kargo hiçbir fikrim yok şu an, bakmadım. Ama bunları aynı anda aldım ve bu geldi. Yani iki günde geldi. Cuma, hayır, cumartesi aldım. Bugün pazartesi. Pazartesi sınavlarım başlıyor ve ben hala burada böyle kargo falan açıyorum. Kitap yurdundan ilk defa alışveriş yapıyorum galiba. Bir de ee, bütün aldığım kitapları ciltsiz aldım. Bu beni üzüyor birazcık. Dört kitap aldım buradan. Ciltli kitaplar iki katına falan çıkıyor. Şok oldum. Ben ne zamandır kitap almadım. Ne zamandır kitap fiyatlarıyla bir alakam yoktu. Tamam, hani her şeyin fiyatı artmış olabilir ama hani yani ciltli kitapların bu kadar arttığını düşünmemiştim. Gerçekten manyak ötesi bir artış olmuş. Gerçekten bayağıdır almak istiyordum. Ya bilmiyorum, kitap okumak benim çok hoşuma. Ama bu kitap ne kadar inceymiş. Aa, bu kitabın dışını çok güzel yapmışlar. Bunların hepsi yabancı yayınlarından. Benim sanırım en çok sevdiğim yayın yabancı ya da İthaki. Ne yaptığını bilmiyorum. Tahtın Köpeği. Bu yazarın daha önce bir e, serisini okumuştum. Ama bu kitap bayağı inceymiş. Ben bu kitabı bu kadar ince olarak hayal etmemiştim. Şoför ve Akşamı Çöz serisini aldım. Bu seri galiba geçen gün e, bir yerde sekiz liraymış. Ben Mehmet'in storiesinden görmüştüm. E, sekiz lira gibi bir fiyattaymış. Ben baka, baktığımda değildi öyle. Yani gördüğümde olsaydı alırdım. Hem de ciltlisi galiba sekiz liraymış. İşte dört kitap aldım. B K M'den de böyle bir şekilde yine kitap aldım.
Günaydın. Bugün on dokuz Mayıs. Merhabalar. Bugün ders çalışıyorum. Yani pazartesi sınavlarım başlıyor. O yüzden ders çalışıyorum doğal olarak. Ya çok fazla ders çalışamıyorum aslında. Neden bilmiyorum. Sınav haftası gelirken hep böyle bir şeylik oluyor üzerimde ama olduğu kadar çalışmaya çalışıyorum. Bugün cumartesi bu arada. Yarın inşallah videoya atmışımdır editleyip. Öyle ya, atacağımı düşünüyorum. Yani vaktim yok aslında ama atmışımdır herhalde. Şimdi seçmeli tarih çalışıyorum, bu şey Türk kültürü ve medeniyeti. Sonra da işte dediğim gibi Ceylin'le buluşacağım. Sabah şey yaptım, ajandamı doldurdum. Ajandam bu arada Mart'tan beri hiç doldurmuyorum. Fotoğrafları daha ne zaman çıktı almıştım. Şubat'ı doldurmuşum. Mart şöyle birkaç sayfa. Ondan sonra Mart'ın sonuna kadar boş. Bugün Mart'tan sonra çıktı aldıklarımı yaptım. Bunu da buraya kadar almışım zaten. Nisan'ım boş. Öyle günümüze kadar doldurmayı hedefliyorum. Bakalım. Bir şey aldım. Bu Nescafe Gold'un espressosunu aldım. Granül olarak yani şeye dökülen normal suyla olan. Ve ben bunu bir tane YouTuber'da gördüm. Yabancı bir YouTuber. Hani çok alakasız. Gördüm, baktım. Dedim burada da mı var acaba? Bir bakalım. Çünkü yani mesela ne kadar granül kahveyle kahve, yani böyle soğuk kahve yaparsam yapayım aslında ya böyle ice latte gibi olmuyor. Hani makineden çıkan espresso gibi olmuyor. O yüzden bunu görünce dedim alayım. Şu an daha güzel bence bu.
Ne böyle duruyor ya?
Bu şapka çakma çünkü. <laughs> Boşuna demiyor birisi çakma diye.
Hani çakıştıralım demiştin.
Tokuşturalım. Ay ben de yaptım burada iyice.
Bir şeyler çektim. Şey gibi değil mi? Tatil yerindeymişiz sanki.
Burası bana hep öyle geliyor.
Şeker ilavesi çikolata olmaz bence de bu arada, neyse.
Neden öyle diyorsun?
Tadı kötü olur.
Ama yani bir tane nerede sanki?
Kaç para? Ne?
Ne?
Üçlü yirmi beş lira diyor ya. Kinder Joy.
Onlar o zaman daha ucuz, altı tanesi yirmi dört. Ama içinde oyuncak yok galiba.
Aa, oyuncak yoksa ne yapayım ben bunu?
Değil mi?
Çikolata için mi yiyorum sanki? Oyuncak içerir diyor. Oyuncak var.
O zaman var. Ha, var var.
Bak. Oyuncak var. Ama kutusu çekici değil.
Ay parmağım sokmuş.
Onlar daha çekici görünüyor bak.
Tabii yani bu, ama bunlar şey.
dokuz lira. Şunun bir tanesi dokuz liraymış.
Bunlar da. Bir tane şapka aldım ama tarak galiba. Evet. Bu tarağı aldım. Saçlarımı şekillendirmek için. Jelibon koymuşlar. Sağ olsunlar. Neyden ne çıkacağını bilmiyorum şu an. O yüzden bu ne mesela? Bu hafta ders çalışmak zorundayım ve yani biraz sıkıntılı oluyor. Çünkü önceden ders çalışmakla şu an ders çalışmak aynı olmadığı için böyle zar zor bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama düşük alırsam ki bunu kendim yaptım. Neyse onu boş verin. AliExpress'ten böyle bir tane suluk almıştım. Çünkü Trendyol'da üç yüz liraya sattıkları için ben bunu yüz yirmi liraya aldım. Ki bence gayet uygun. Ya özellikle üç yüz lira etmeyecek bir suluk için. Böyle oradan bakınca küçük görünüyor olabilir. Ben de küçük olduğunu <laughs> düşünüyordum. Çünkü yani bir de böyle bakın. Ya gerçekten kamerada küçük duruyor. Daha nasıl göstereyim? Bir karışım şu kadar benim. Elim bu kadar. Kafam.
iki litre bu. Hem de çabuk geldi. Tahmini teslimatı otuz bir Mayıs diyordu. Bugün ayın yirmi beşi. Ben beğendim bayağı. Sürahi. Hep böyle bir tane suluğum olsun istemiştim. Hep görüyordum yabancı YouTuber'larda. Ve spora gitmek istiyorum. Omuzum ağrıyor. Aşırı derecede omuz ağrısı çekiyorum. Yani bu kadar bir şey olamaz. Ama yeşil diye aldım ama yani mavi bu. Lilasını alacaktım. Bunu al. Bakın gerçekten kameradan küçük duruyor ya. Gündemimiz bu suluk yani. Bu hafta bu suluk hakkında konuşacağım. Bu şapkayı aldım. Nasılım? Mavinin tonları. Bu şapkalar Trendyol'da orijinale en yakın olanlar bu arada. Gayet güzel bence rengi falan. Ama bunlar daha güzel duruyor. Hani bu mesela şey olarak kafada da çok güzel duruyor. Zaten yirmi lira mı ne? Hani şapka arıyorsanız onlara bakabilirsiniz. Instagram'da zaten paylaşıyorum aldıklarımı o yüzden. Beni takip etmiyorsanız ederseniz çok sevinirim. Bu sütü aldım. Trendyol'da yirmi lira. yirmi beş lira mıydı neydi? Çok inandırıcı gelmemişti ilk başta, kesin bir şey var diye düşünmüştüm ama baktım herkes alıyor, dedim bir şey yoktur herhalde. Çünkü normalde altmış beş yetmiş lira olan süt şu an normal fiyatına inmiş durumda. Çünkü ben bu sütü geçen sene otuz liraya mı yirmi beş liraya mı ne almıştım? Havanın sıcak olması bende su içme isteği uyandırıyor.
Ben kitap kargosu açacağım ya. Bugün iyi sabrettim. Bence bugün var ya o kadar halim yoktu ki eve gelince hiçbir şey yapmaya. Bir geldiğimden beri öyle telefona bakıyorum, oyun oynuyorum. B K M'den kitap almıştım iki haftada. Ya zaten şu an okuyacak kitabım olduğu için sıkıntım yok şu an. Zaten kitap da okumuyorum, sınav haftasındayım. Ama sınav haftası bittikten sonra ya bol bol kitap okumak istiyorum. Bunları almıştım. Hepsi ciltsiz. Çünkü ciltli kitap alamayacağım. Oldum. Neyse. Tanrılar ve Canavarlar aldım. Bu kitabın ilk iki kitabı bende ciltli ama üçüncü kitabı maalesef Türkiye ekonomisinden dolayı ciltli değil. Çünkü bunun ciltlisine vereceğim kitapla bir kitap daha alırım. O kadar daha ikinci kitabını okumadım. Sonra Yaban Kızı'nı aldım. Bunlar yeni çıkmış. O kitaplar işte Japon şeymiş. O kadar sinirlendim ki şu an. Yaban Kızı'nı aldım. Öğrenci Kızı aldım. Bir de bir kitaplarını da almıştım. Bunları geçen videoda gösterdim. Bunları okuyacağım. Bunlar zaten ince kitaplar. Sonra Güzel Dünya Neredesin'i aldım. Bu şeyin yazarı. Normal İnsanlar. Bir de bu yazarın bir kitabını da almıştım ama kitabı iptal ettikleri için şu an size gösteremiyorum. Sırf özellikle bu iki kitap için B K M'den alışveriş yapmıştım. Uf. Maymunlar Gezegenini aldım. Bir de Güneşin Öldüğü Günü aldım. Güneşin Öldüğü Gün, Maymunlar Gezegeni. Güzel Dünya Neredesin? Öğrenci Kız, Yaban Kızı, Tanrılar ve Canavarlar. Kitaplar bana huzur veriyor. Kitaplar sağlam değil mi? Bir yerlerinde bir şey yok. Bu suluk elime ulaştığından beri çok su içiyorum. Çok yani. Bir iki sayfam kaldı. Evet, zaten ünite değerlendirme. İki sayfam kaldı. Bugün coğrafyaya bakacağım, dil notu çıkaracağım, mantık çalışacağım, matematik çözeceğim. Bugün hepsini yapacağım ki hafta içi yapacağım çok bir şey kalmasın. Çünkü geçen hafta olduğum sınavların neredeyse hiçbiri güzel geçmedi. Ya benim yüzümden oldu. Çünkü öncesinde çalışmadım. Önceki hafta çalışmadım. Ben biliyorum bunu, böyle olacağını da biliyordum. Biliyordum yani. Kendi kendime yaptım. Merhaba. Benim sınav hala bitmedi. Eve geldiğimden beri yani bir saattir yatıyorum. Şurayı toplayacağım.